Selamlar. Bundan yedi bin yıl önce, yani milattan önce beş binli yıllarda günümüzde neyden şikayet ediyorsak o gün de insanlar bundan şikayetçiydi. İnsan denen canlı yolsuzlaşmış, yozsuzlaşmış, arsızlaşmış, sapkınlaşmış. Yaratan Hazreti Nuh'a bir mesaj göndermiş. Demiş ki, eşini ve çocuklarını en temiz canlılardan yedi çift, kötü canlılardan bir çift, sürüngenlerden iki çift, kuşlardan yedi çift al ve bir tekne inşa et demiş. Devasa bir tekne. Nuh yola koyulmuş ve işe koyulmuş ve kısa sürede üç katlı devasa bir gemi inşa etmiş. Bütün canlıları içeriye almış ve kapatmış kapıları. kırk gün, kırk gece sürecek olan Yaratan'ın insanı cezalandırma günleri başlamış. Tüm mahlukat kırk gün sonra yok olmuş. kırk gün sonra kapılar açıldığında Hazreti Nuh bir kuzgun ve bir güvercini doğaya bırakıyor. Kuzgun ve güvercin bir süre sonra geriye dönüyor çünkü konacak yer bulamıyorlar. Ne anlama geliyor? Çünkü denizlerin inanılmaz yüksek olduğu anlamına geliyor. Kapılar kapatılıyor. yedi gün sonra Hazreti Nuh kapıları tekrar açıyor, güvercinleri tekrar bırakıyor. Bir güvercin bir zeytin dalıyla geriye geliyor. Yani ne anlama geliyor? Sular çekilmiş. Bütün canlıları tekrar Hazreti Nuh doğaya bırakıyor. Nuh Tufanı Sümerlerden günümüze anlatılan gelen çok ünlü bir destan. Ve bu geminin Ağrı Dağı'nda karaya oturduğu söyleniyor. Günlerce arıyorlar, yıllarca arıyorlar. Tahta parçaları bulan var, bulamayan var. E, Urartu kelimesi Ararat kelimesine dönüşüyor. Ararat kelimesi zaman içinde Ağrı kelimesine dönüşüyor ve günümüze kadar geliyor. Bilim insanları Nuh'un gemisini aramaya devam etsinler. dört bin metre yükseklikte aşağı yukarı. yedi bin yıl sonra geldiğimiz noktada insanlar yine yozlaştı. Pek değişen bir şey yok.
Her yolculukta ben yanıma bir çift palet, bir dalış maskesi, bir dalış elbisesi ve tüp alıyorum. Neden? Yarın bir gün tufan olursa kalan zamanımın tadını çıkartayım diye. Ne olur ne olmaz, çünkü ortam yine yozlaştı. İnsanoğlu yine arsızlaştı. Yine hoyratlaştı. Öyle değil mi? Bu arada inanılmaz bir mekan. O kadar güzel ki. Hasta olanlara Allah şifa versin. Dertlere deva versin. Çocuklarımıza nazar değmesin. Ve bizleri bir nebze de olsa yaratan bizleri hayaya tekrar kavuştursun. Ar damarımız tekrar iyileşsin. İyi ve mutlu güzel günlerimize dönelim. Allah'a emanet olun.